Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanal D'nin her salı akşamı yeni bölümleriyle ekrana gelen dizisi Üç Kız Kardeş yayınlanan her bölümüyle izleyicinin büyük beğenisini kazanmaya devam ediyor. Çekimleri Ayvalık'ta devam eden İclal Aydın'ın satış rekorları kıran aynı adlı kitabından uyarlanan dizinin kadrosuna sevilen oyuncu Anıl Tetik de dahil oldu. Hakan karakteriyle izleyicisi karşısına çıkmaya hazırlanan Tetik izleyenleri çok güzel şeyler bekliyor. Şu an için tabii ki çok bir şey söyleyemem ama yeni, yeni geldiğinde tebessüm ettirecek, yeri geldiğinde ise şaşırtacak olaylara hazır olun derim dedi. Üç Kız Kardeş'in senaryosunu ilk okuduğunda çok etkilendiğinden bahseden oyuncu, her okuduğumda merak uyandıran, heyecanlandıran bir hikayeden uyarlanmış bu dizide yer almak beni çok mutlu etti. Hakan etrafından hep ilgi gören ve sevilen bir karakter. Bir o kadar da cool olan birisi. Bence Hakan'ın hikayesi izleyenleri çok şaşırtacak şeklinde ekledi. Aile ve kardeşlik bağlarını anlatan samimi ve sıcak aile öyküsüyle izleyicinin büyük beğenisini kazanan Üç Kız Kardeş yeni bölümleriyle her salı Kanal D'de yayınlanıyor. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.